Aynen hocam geçiyor.
İçtik, <laughs> şiştik vallahi.
Hı hı.
Selamlar.
Tabii.
Tekirova'dayız. Yarıkpınar'ındayız. Burası Tekirova'nın en sevdiğimiz mevkilerinden bir tanesi. Çıralı'ya gidiyoruz aslında. Bu hafta sonu dedik ki ne zamandır üzerimizde bir ölü toprağı vardı. Gündem, ee, savaş vesaire. Hiçbir şey içimizden gelmedi. Hiçbir şey yapmak. Ne köye gittik, ne e, kamerayı elimize almak istedik.
Hı hı.
Ah, çok böyle üzgün, durgun bir zamandı. Ve bugün e, bu hafta sonu dedik ya şöyle bir kalkalım, bir sıçrayalım değil mi?
Bir kahvaltı yapalım inşallah hocam.
Bir kahvaltı yapalım. Çok uzun zamandır dışarıda bir kahvaltı da yapmamıştık. Ve on beş yirmi dakika içinde evden hazırlanıp çıktık. <laughs> Çıralı'ya gidiyoruz. Çok özledik Çıralı'yı. Özellikle kışları Çıralı'nın bizim için yeri bambaşka güzel. O yüzden yola devam edelim. Ay nasıl güzel. Kuş seslerini duyuyor musun?
Evet aşkım.
Merhaba. Ay nasıl güldür güldür güzel akıyor. Sanki güneş iyice çıkacakmış gibi Güngör.
Evet.
Önce sahile inelim değil mi?
Evet, inelim aşkım.
Dolmuş saatlerini yazmışlar buraya, ağaca çakmışlar Güngör'cüm. Çıralı'ya gelen dolmuşlara. <gasps> Of çok güzel. Deniz çok güzel görünüyor. Harika. Of. Çok şükür ya. Geldik. Sessiz, sakin. Sahilin güzelliğine bakar mısınız? Harika. Of, bu iyot kokusunu şu anda anlatamam size. Harika. Harika kokuyor. Olimpos merhaba. Merhaba Olimpos. Çok güzel görünüyorsun buradan. Canım Akdeniz. Gelsene. Gel. <laughs> Ah. Çok güzel. Şu anda şu iyotun buram buram kokusunu size anlatabilsem o kadar güzel ki. Ay Çıralı, seni çok seviyorum. Harika, çok güzel.
Envai çeşit kuş var. Nasıl güzel ötüyorlar.
Hı, çok güzel şu anda.
<laughs> Burayı böyle boş görmek Güngör'cüm <laughs> şaşırtıcı.
Evet, mevsim çok önemli. Hangi mevsim geldi, mevsimde geldi.
Burası normalde yazın karavanlarla dolu olur yani yer bulmak neredeyse imkansızdır. Şimdi tabii bomboş. Ay çok güzel, çok. Bu hafta planımız tam olarak İtalyanların dediği gibi dolce far niente. Yani hiçbir şey yapmamanın güzelliği. <laughs> Tamamen miskin bir gün olarak geçirmek istiyoruz. Karmaşadan, yorgunluktan, şehrin gürültüsünden uzak, keyifli, dolu dolu, sadece anda kalacağımız ve şu anı yaşadığımız bir gün olarak planladık. Karga mı?
Hmm, bak ağacın tepesinde bak. Bak uçtu bak. Güneş de harika, güzel ısıtıyor.
Vallahi her şey ayrı ayrı harika.
Hı.
Kozalak dolu Güngör.
Hı hı.
Baksana.
Hı hı. Evet. Yeni yeni bir sürü yeni farklı şeyler var. Yeni çiçekler açmış sanki.
Terlik var burada.
Evet, unutmuşlar.
<laughs> Mı yoksa köpek mi getirdi?
Köpek de getirmiş olabilir.
Karavanın büyüklüğünü görüyorsun değil mi?
Gördün mü aşkım ya? Altı tekerlek, iki tane yedek tekerleği falan var.
Ya şöyle bak yakından gösteriyor. Müthiş bir şey. Dev gibi.
Vallahi onu mazot dayanmaz.
Ya bu benim Mardin'de gördüğüm e, şeye benziyor. Bizim e, kaldığım otoparka da gelmişlerdi İtalyanlar, iki gece kalmışlardı.
Hı hı.
Aynı böyle bir şeydi.
Yo, araç çok güzel. Tam arazi aracı ya.
Müthiş bir şey.
Sen mazotu alabiliyorsan yirmi liradan falan doldur, <laughs> mazot dolduruyor, depoyu dolduruyorsan sıkıntı yok.
<laughs> Gelin bak. Wow, şuna bakar mısınız? Biraz zoomlayabilir miyim? Wow. Dev gibi bir şey ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı basamak çıkılıyor Güngör'cüm eve.
Evet.
<laughs> Yani o bir tane teker ki yedi basamak hatta.
Bayağı zaten. Bir metre falan var ya.
Ha?
Bir metre var ya tekerlekten çapı.
Bir metreden olabilir. Müthiş.
Kıvrıla kıvrıla büyümüş ağaçlar sanki, değil mi?
Hı. Evet, vurularak büyüyor. Gövdesi bayağı kalınmış. Bir metre falan var galiba, daha fazla olabilir.
Evet, çok kalın.
Ama şu an içine bakarsan çürümüş gibi gözüküyor.
Ama nasıl böyle döne döne büyüdü ya?
Evet, dışı dönmüş, içi düz gitmiş. İç kısmı düz büyüyor. İlginç.
Mesela bütün kabuğunu atmış orada Güngör, gördün mü? Bak pek çok dalında, yukarıdaki başka dallarda da var.
Demek denizden tuz almış şey.
Kabuğunu atmış, kabuğunu tekrar yeniliyor. Ama biz yıllardır yani Çıralı'ya geldiğimizden beri, bildiğimizden beri bunlar hep böyle.
Hı hı.
Kışın atıyor, yazın tekrar o şeyi, deriyi tekrar alıyor, değil mi?
Evet. Yani bir şey diyemeyeceğim aşkım ya.
Büyüleyici, şu karşıdakine baksanıza ne kadar güzel görünüyor.
Hı hı. Evet. Ama gelme bildiğim ağaç kabın altından beslenir. Kapı atarsa kapı sıkılır.
Bak bu da öyle Güngör. Bayağı arı var.
Hı.
Bayağı arı var. Bak üç tane dört tane gördüm şu anda. Arılar çıkmış artık Güngörcüğüm.
Galiba bir on dört derece civarında o zaman oradan çıkmaya, uçmaya başlıyor zaten.
Evet, bayağı var.
Hı hı.
Bunları seviyorlar herhalde.
Çiçek aşkım. Ne bulursa iş yapmaya çalışıyor. Bir şey çalışıyor işte. İş yapmaya çalışıyor. Ne bulursam kâr diyor. Gerçek dışında iş yapmaya çalışıyor.
<sighs>
Lavanta olabilir mi?
Ha?
Lavanta olabilir mi? Değil.
Değil.
Şu hayattan ne öğrendin Bahar deseler, sakinlik, yavaşlığın her zaman, dingin olmanın her zaman iyi olduğunu, ani kararlar, e, almamak gerektiğini, olayları hemen yorum, yorumlamamak gerektiğini.
Yani.
Aksi halde çok tepkisel davranıp yanlış kararlar da alabiliyoruz. Yanlış seçimler yapabiliyoruz. Olgunlaşmamış kararlar verebiliyoruz. Bence aceleyle davranmak, telaş yapmak kimseye yaramaz. Ha?
Tabii ki sakin olmak lazım. Sakin sakin şey yapmak lazım. İrdelemek lazım.
İyi düşünmek, üzerine düşünmek lazım.
İyi düşünmek.
<chuckles> Sezen diyor ya, gelsin hayat bildiği gibi. Gerçekten ben onun o sözüne bayılıyorum.
Hı hı.
Ee, bizi yumuşatıyor da. Değil mi Güngör?
Tabii ki.
Yani beklentilerimizi azaltıyor, törpülüyor.
Evet.
Yani ins- insanız tabii yani. Beklentiler sıfırlanamıyor ama ne kadar az beklenti o kadar uyumlu bir hayat. O kadar uyum.
Tabii ne kadar beklenti az olursa o kadar fazla hayal kırıklığına uğra- uğramış oluyoruz.
Keyif. Evet.
Küçük şeylere mutlu olabiliyoruz.
Evet.
Anı yaşamış oluyoruz.
Her şey sırası geldiğinde oluyor. Yani büyük bir uyum içinde. Her şeyin bir döngüsü var, bir ömrü var, bir hikayesi var. Mesela işte mesleğiniz nedir derler ama insanlar genelde yaptığı işi söyler. Halbuki meslek çok farklı bir şey, yapılan iş çok farklı bir şey. O yüzden, e, bu her ikisi çok birbiriyle karışsa da aslında meslek gerçekten üzerine eğitim aldığınız, e, bir meslek lisesi ya da bir üniversite bitirip diploma aldığınız şeydir meslek.
Hı hı.
Ya da, e, bir işe uzun yıllarınızı verip işte alaylı dediğimiz, yani çıraklıktan kalfalığa daha ufak yaşlarda başlayan, e, sonra ustalığa giden yolda öğrenilen şeydir meslek.
Hı hı hı. Hı hı. De- aşırı bir deneyim, deneyimle öğreniyoruz.
Aynen öyle. Yani deneyim sahibi olmak, teorik ve pratik bilgiye sahip olmak çok önemli.
Hı.
Biz de bu araştırma, e, aşamasında işte her şeyi araştırıyoruz ve işinin ehli insanları bulmaya çalışıyoruz. Bunun için, e, çok fazla, e, zaman harcıyoruz ki bu tip şeylerde bize yazıyorsunuz da sağ olun, siz de söylüyorsunuz. Deneyimlerini paylaşan da çok insanlar oluyor. Ha, ustayım diye geçinip, e, maalesef, e, işini iyi yapmayan, hakkıyla yapmayan, zamanında yapmayan çok, e, fazla, e, böyle deneyim ve tecrübeler yaşanmış ve Ee, yani inanıyoruz gerçekten vardır yani. Kesinlikle oluyordur. O yüzden, e, çok ince eleyip sık dokumak, e, biraz gerekiyor herhalde. Geçen mesela şey, e, işte arsanın şimdi önce çevresini, etrafını çevirmemiz lazım. E, ve sonrasında bir firmaya gittik ki Antalya'da işte ben bu işin toptancısıyım dedi kendisi. Gittik ve işte sadece etrafı çevirmenin maliyetini, ki o da işte galvaniz tel, değil mi Güngör'cüğüm?
Hı hı.
Demir direk.
Evet.
Başka ne vardı?
Bir de beton dökecek direkt ayaklarına.
Bir de beton dökecek demir, demirlerin ayaklarına, bir de en üstüne iki sıra mı te-, şey, dikenli teldi.
Hı hı.
otuz dört bin lira fiyat çıkardı bize. <chuckles> Ya rakama bakar mısın?
Hı hı hı. Hı hı.
<laughs> Güngör'cüğüm.
Rakamlar büyük. Demir fiyatlar çok arttı.
<chuckles> yüz on iki bin liraya aldığımız araziyi çevirmek için otuz dört bin lira, otuz bin lira.
Hı hı.
otuz dört bin mi? <chuckles> O anda, <chuckles> o anda verdiğim tepki mavi ekran.
<chuckles>
<chuckles> Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Evet, o fiyat gittikçe artacak yani.
Artmıştır. <chuckles>
Yani her geçen gün artacak.
Müthiş bir şey yani. O yüzden, e, kendi çabalarımızla yapmaya çalışacağız artık.
Hı hı.
E, bakalım yani az bir şey böyle en azından etraftaki taşları toparlayıp, değil mi?
Topa, önce duvarı toparlamam lazım.
Ondan sonra yani bir parça bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Duvarla kadar yükseltmemiz lazım.
Artık hafta sonları git gel ne kadar yapabilirsek.
Aynen.
<chuckles> Ay.
Demir fiyatları sürekli arttığı için o da artacak.
Güngör, ev diye niyetlenip <chuckles> kulübe, kulübeden de şöyle bir çardağa kadar. <chuckles>
elli metreden başlayıp dört metreye kadar ineceğiz yani. <chuckles>
<chuckles> Evet, zamlardan yaptığımız şeyler, planlamaları tekrar yenileyerek, revize ederek fiyatlara göre, e, işte hesapladığımız altmış metrekare <chuckles> her hafta yetmiş, altmış, elli, kırk ha, düşebilir mi?
Düşer tabii.
Kulübeyi yapmak istiyoruz ama bunun için de tabii işte biraz mevsimi bekliyoruz.
Hı.
Yani biraz havalar ısınmalı ki, e, biz orada ve yağmurlar da kesilmeli ki en azından işte ilk etapta bir yıllık izin alarak, değil mi? Ağaçları vesaireleri her şeyi alıp o yıllık izin içerisinde artık dokuz on günde ne kadarını yapabiliyorsak elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde kulübeyi yapmaya çalışacağız.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla havaların biraz iyi olması gerekiyor.
Evet.
E, işte herhalde tahminen artık bir buçuk ayımız falan kaldı değil mi Güngör'cüğüm?
Yani son, evet.
Nisan'ın artık sonuna doğru artık yağmurlar da kesilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Kesin. Az kaldı. Tabii başlamış olduk aslında. <chuckles> Önemli olan başlamak.
<laughs> Evet, önemli olan başlamak. Aynen öyle. Hareket berekettir demişler. Ee, ama işte o bir iki ay süre içerisinde de e, mevsimi beklerken, olgunlaşmayı beklerken o arada biraz e, Antalya'da bu çevrede biraz olalım. Çünkü bu kış hiç tadını çıkartamadık buraların.
Evet.
Biraz Çıralı'nın, Adrasan'ın şöyle sahilleri, yaylaların tadını çıkaralım. Hatta biraz kamp yapalım. Kamp yapmayı da özledik.
<laughs> Evet aşkım.
Ha? Gerçekten özledik. Kampı da özledik. Yeni açılan işletmeler de var bu sene. Ee, yeni açılan, aramıza yeni katılan kamp işletmeleri var. Birlikte onları da keşfederiz. Oraya da gideriz, onlarla tanışırız, bir çaylarını içeriz, bir hafta sonu geçiririz.
Hı.
Buraların keyfini, tadını, Antalya'nın tadını çıkartırız. Eğer siz de Antalya'yı çok özlediyseniz ve yani çoğunuzdan eminim çok özlediniz. Yazı çok özlediniz, Antalya'yı, denizi çok özlediniz.
<laughs>
Ee, birazcık özlemenizi gidermenize yardımcı olur. <laughs> Evet, gerçekten çok güzel bir gün.
Evet. Biraz önce şey vardı. Biraz balıklar grup halinde şey yapıyorlardı. Suyun çıkmışlardı.
Ya, kaç taneydi?
Valla on on beş tane vardı böyle küçük balıklar. Hı, zıpladılar böyle şey, bir şey vardı herhalde.
Gerçekten mi?
Yemeye çalıştılar. Küçük bir sürüydü.
Harika.
Hı hı. Hedeften beş metre saptı yani.